Gazeteci Ahmet Kıvanç, Habertürk okurlarından gelen soruları yanıtladı. Bir iş yerinde 4 Ağustos 2015 tarihinden beri çalışmaktayım. Eylül'de işten ayrılıyorum. Mevcut kıdem tazminatımı alabilir miyim? Yeni yasadan etkilenir miyim? Mevcut çalışanların kıdem tazminatı yeni yasadan etkilenecek mi? Yasin S. Yasin Bey, kıdem tazminatı alabilmek için iş akdinin kıdem tazminatı alacak şekilde sona ermesi veya işçinin emekli olması gerekir. Kendi isteğiyle işten ayrılanlar ancak haklı bir nedenle iş akdini feshettiklerinde ya da yaş dışındaki emeklilik koşullarını yerine getirdiklerinde kıdem tazminatı alabilirler. 8 Eylül 1999 tarihinden önce işe başlayanlar 15 yıl sigortalılık 3600 prim günüyle, bu tarihten sonra işe başlayanlar ise 25 yıl sigortalılık 4500 prim günüyle veya sigortalılık süresi aranmaksızın 7000 prim gününü tamamlamaları halinde kıdem tazminatı alabilirler. Kıdem tazminatının tamamlayıcı emeklilik sistemine dönüştürülmesine ilişkin düzenlemenin 1 Ocak 2022 tarihinde yürürlüğe girmesi planlanıyor. Yasa bugün çıksa bile sizin mevcut kıdem tazminatınızı etkilemez. Ancak yukarıda anlattığım gibi kendi isteğinizle ayrıldığınızda aranan koşulları yerine getiriyorsanız kıdem tazminatını alabilirsiniz. Videomuzu bilgi verici, faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.